06 Necdetciğim süt mü içersin? Ben de muz yerim. Sen de mi buradaydın? Hı. Lan şansa bak be. Ben de en seksi iç çamaşırlarımı giydim yani. Hay Allah yani şimdi şey diyeceksin sen de benim için giydi. Ay utandım mı lan?
Ah, utanma Pembe. Bence böyle çok sevimlisin.
Canım ben değil mi? Ben sevimliyim. Hakikaten öyleyimdir yani.
İyi akşamlar.
Aman Allah'ım.
Ne var heyecanlanacak bu kadar kızım? Hiç mi hoş bir erkek görmediniz?
Allah seni kahretmesin mi? Bu ne biçim kıyafet ulan? Arap Kadri dununla öyle herkesin ortasında salına salına dolaşırsın.
Ne varmış kıyafetimde Pembe Hanım? İç çamaşırı Pembe Hanım. Kalite kalite. Burası benim evim değil mi? İstediğim gibi gezerim.
Bak, Türkiye sana ikinci bir şans verdi canım. Niye o şansı böyle tepersin? Seyircimize, 60 milyonumuza. Hiçbir saygın yoktur. Ünlerine böyle dunla çıkarsın.
Kameralar oynama be. Kameralar oynama. Alayınız oynuyorsunuz be. Kendiniz olun be. Yeter be.
06 Necdetciğim. Bu 04 Yunus'un yaptığını görür müsün canım? Yani ben şahsen hiç hoş karşılamıyorum. Yani bu arada da çok kibar yani tepki veriyorum. Yani buradan ayrıca göz önünde bulundurun derim.
Ben de Pembeciğim. Çok sevdiğimiz canımız seyircimize saygısı yok bunun.
Kesin tantanayı be. Pembe gacısı. Git bana yemek yap, yiyip yatacağım.
Ah, görür müsünüz? Benim gibi sevgi dolu bir insana ne kötü davranır. Bu arada aday numaram da 03 oluyor. Mersi.
Benim de 06, teşekkürler.
Hayla kameralar oynarsınız be. Yeter. Oynamayın. Dürüst olun. Mert olun. Türkiye görür benim ne kadar mert olduğumu. Bu arada aday numaram 04'tür, meşazlarınızı bekliyor.
İşte. En bize oynama dersin. En kendin oynarsın.
Yeter ulan yeter be. Yeter be. Delirttiniz beni be. İlla Caner gibi bu bardağı kafamda kırmam mı gerekir ya?
Hey! Görür müsün Türkiye? Oyun oynarlar sana. Mesaj atasın diye seni kandırırlar. Bas elin gidiyorsa. Bas tuşlara. Caner gibi bunu da birinci yapa. Haydi mide kaldırıyorsa baş tuşlara bas bas haydi bas. Durma durma Yap bunu haydi. Neden alıyorsan yapın bunu birinci.
Yeter be, yeter be.
Haydi Türkiye. Bas tuşlara.
Yeter be. Semra'nın taklidi yapıp oyları kapmaya çalışır gacı.
Boğarım ulan ben seni şimdi.
Aa,
Sen benim Türkiye'mi nasıl kandırırsın?
Tabii. Dur dur.
Aday numaram 03'tür ha Türkiye. Ha.
Kavga ederken bile oy istiyor ya.
Durun yapmayın. Allah'tan aday numaram 06.
Ay.
Bu da oynuyor be. Ulan delirttiniz beni be.
Aday numaram 03'tür ha.
Delirttiniz beni be. Aday numaram 04 diyor muyum ben? İstesem demez miyim? 04. Demem. Diyor muyum 04 diye? Demem. Demem. Aday numaram 04 demiyorum.
Sağ ol canım.
Demem.
Vay be. Bizim Yunus'la Pembe değil mi bu Salih?
Onlar komiserim. İkinci şans yarışmasına katılmışlar.
Ben diyorum niye kavga edip gelmiyorlar? <laughs> Meğerse işi büyütüp televizyonda milyonların önünde kavga ediyorlarmış.
Yapıyorsunuz burada be. Kameralara oynuyorsunuz devamlı. Hadi otur.
Artık ünlü oldular komiserim.
Ben zaten diyordum canım. Bu kadar çok kavga eden iki insanı bizim zeki ve yaratıcı televizyoncular nasıl keşfetmediler?
Boğacağım seni, boğacağım.
Bak sonunda keşfetmişler.
Haklısınız komiserim.
Neyse.
4. Demem. Aday numaram 04 demeyeceğim.
Hiç olmazsa yarışma bitene kadar kafamızı dinleriz ya. Buna da şükür.
Aday numaram 04 demem.
İnşallah yarışma uzun sürer.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Vatandaş uyuma. İkinci şans yarışmasında mahallemizi temsil eden 04 Yunus'a oy ver. Haydi.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bir saniye.
İstemez misiniz ki Cennet Mahallesi'nden biri Türkiye'nin damadı olsun. Hepimiz onu konuşalım be. Haydi bravo.
Kız Hanife abla oyunu Yunus Baba'ya vereceksin değil mi?
Ya bilmem ki, bakarız.
Kız neyi bilmem lan?
Yunus oy veren herkesin adını televizyondan söyleyip teşekkür edecek. Adınız televizyonda okunsun istemez misiniz?
Babama destek olun. Türkiye'nin damadı olsun. Oylar Yunus'a, oylar Yunus'a, oylar Yunus'a, oylar
Öyle.
Oylar pembeye.
Oyunuzu Yunus'a vermeyin, pembeye verin.
Sultan seni ablama söyleyeceğim, haberin olsun. Sana değil Yunus'a oy topladı diyeceğim. Fatoş sana da kırgınım, haberin olsun.
Lan istediğini söyle. Yunus Baba birinci çıkarsa evlendirecek Ferhat da bizi.
Sizin ne işiniz var bu sokakta be? Hadi basın gidin. Hadi.
Babanızın sokağı mı be?
Hı? İstediğimiz yerde oy toplarız kardeşim.
O kadar inceden.
Gel lan.
Sevgili seyirciler, ikinci şansta bugün önemli bir ana tanıklık edeceksiniz. Prensesler gönüllerinin prensi olmasını istedikleri erkek yarışmacılarımıza birer gül verecekler.
Kız bana bak. Necdet'e gül vermeye kalkanı boğarım, haberiniz olsun.
Ay tamam. Yesinler senin Necdet'ini be. Ne kızıyorsun ya?
Ha şöyle. Kız sen bana bak, sen de azıcık bir şeyler giyseydin. Bu ne be, röntgen filmi gibi dolaşırsın. Bakınca iç organların görünür.
Evet, buyurun başlayın.
Ay.
Eyvallah aşkım. İkimiz birinci olacağız. Avuçlarını yalayacak bunlar.
Çekil şuradan. Necdet bak canım güldür. Al canım.
Sağ ol Pembe.
5 milyon canım.
5 milyon mu? Ne 5 milyonu?
Lan teki 5 milyondur işte. Ama gelişi bu fiyata vallahi. Aşağısı kurtarmıyor.
Karı kendini çiçek satışında sandı enayi.
Pardon lan, heyecandan aklım karıştı. 5 milyon da nereden çıktı? 10 milyon canım. Tamam yani zaten gönlüm sendedir muçuk. Haydi.
Evet sevgili seyirciler, şimdi oylama sonuçlarımıza geçiyoruz.
Geçelim.
Bakalım haftanın birincisi kim olacak? Alınan oy sonuçlarına göre oyların %14'ünü alarak üçüncü olan yarışmacımız 06 Necdet.
Ya bu alkış sesleri nereden gelir anlamıyorum bir türlü. Bizden başka da kimse yoktur içeride.
Oyların %18'ini alarak
Allah'ım sen büyüksün ya.
ikinci olan yarışmacımız
Allah'ım yardım et ya Rabbim. Allah'ım inşallah ben değilim, ben birinci gelirim Allah'ıma amin ya Rabbim. İnşallah.
Birinci benim Pembe. Hiç boşuna dua etme.
0 03 Pembe.
Ulan birincilik.
Ben sana demiştim.
Oyların %21'ini alarak, evet açıklıyorum. Birinci olan yarışmacımız 0 0 4 Yunus.
Teşekkürler Türkiye. Teşekkürler Türkiye.
Teessüfler Türkiye. Ben sana ne yaptım bilmem ki. Abu zurnacıyı favori yaptın ya. Artık ben sana ne diyeyim, teessüfler Türkiye.
Pardon.
Teessüfler.
Pardon. Yunus Bey, duygularınızı alalım lütfen. İlk elemenin birincisi seçildiniz. Ne diyeceksiniz?
Vallahi ne diyeyim? Bileğimin, yumruğumun hakkıyla kazandım ben bu yarışmayı. Biliyorsunuz bu yarışmalarda kim iyi kavga ederse o kazanır. Millet kavga olmuş zaten. Zaten o görevli abi de kavga edin çekinmeyin demişti.
<laughs> Gönlünüzün prensesini bulabildiniz mi?
Vallahi Ahu Hanım'ı bir de üstüne promosyon olarak seni verirlerse başka da bir şey istemem.
Eyvah. Lan bu telefon da tam çalacak zamanı buldu.
Pardon, bir telefon sesi mi duyduk acaba yoksa bize mi öyle geldi?
Acan. Yok yok. Yok telefon yoktur.
Biliyorsunuz yarışmamıza telefon sokmak diskalifiye olma nedeni.
Hı, yoktur telefon. Ben öyle ağzımla yaparım. Bi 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 bak. Bak gene yapar bu.
Yalan söylüyor, yalan. Telefonu çalıyor. Çıkar telefonu, çalamaz. Değil mi? <laughs>
Bırak şunu lan. Çekil kız şurada bakayım. Al aynısı onda da var.
Ama bir dakika.
Al işte. Al.
Ama benimki eski model. Bu sayılmaz değil mi hanımefendi? Eski model.
İkiniz de yarışmamızdan diskalifiye oldunuz.
Diskalifiye ne ulan?
Yani ikiniz de yarışmadan atıldınız. Altınları verin ve lütfen ikinci şans evini terk edin.
Lan yeter artık be. İstemem senin altınını filan. Aman tüküreyim senin altınına da sana da be. Böyle yarışma mı sunulur lan sen? Ne biçim yarışma sunarsın sen be? Kes artık şunu. Ey yolarım saçına.
Kavga etme.
Üçkağıtçı. Arkada kavga edin diyorsunuz. Burada da kavga yok diyor. Oynamayın ulan. Yeter. Baydınız beni be.
Bak vur Yunus'u vur. Gel kız saçaklı kız buraya, gel kız buraya.
Durun.
Yunus.
Aman sen değil be öbür.
Yap.
Git sen öbür saçaklı gelsin buraya.
Durun.
Kız bana bak, utanmaz mısın böyle giyinmeye sen ha?
Yunus yap.
Ay
Ben
Pembe Hanım lütfen.
çekil kız şuradan, sen karışma.
Kavga et.
bir dakika ya.
Sen karışma.
Bir dakika.
Çekil şuradan.
Aa, lütfen Pembe
Ben bu
Ben bunu öyle bir
Hanım lütfen.
beye bir şey soracağım.
küçülürüm ki yolayım ben bunu iyice bu
Aa,
Herkesin önünde bir şey soracağım.
saçaklı iyice be.
Peruk
ben böyle bir şey
Kız bana bak,
mu kendi saçı mı?
görmedim lütfen.
senin o iki saçını yolarım.
Durun.
Hala durun diyor ya.
Kavga et.